Profesör Doktor Mustafa Kumral, İstanbul Teknik Üniversitesi Maden Fakültesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü öğretim üyesiyim. Ordu Kumruluyum. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde stratejik madenler, metalik madenler ve özellikle radyoaktif ham maddeler konusunda araştırmalar yapıyoruz. Rektör danışmanlığı ve aynı zamanda üniversitenin Yurtlar Burslar Ofis Koordinatörlüğü görevinde bulunmaktayım. Hepinize saygılar sunuyorum. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Maden Fakültemiz bünyesinde yaklaşık 5 tane bölümümüz bulunmaktadır. Jeoloji Mühendisliği Bölümü, Maden Mühendisliği Bölümü, Cevher Hazırlama Mühendisliği Bölümü, Petrol Mühendisliği Bölümü ve Jeofizik Mühendisliği Bölümü olmak üzere. Bu mühendisliklerin her biri yeryüzündeki bütün ekonomik değerlerden tutun da mühendislik yapılarına kadar bunların araştırmasıyla alakalı çalışmaktadırlar. Bizim fakültemiz bünyesinde çok ciddi laboratuvarlar da bulunmaktadır. Bizim mesela Jeokimya Araştırma Laboratuvarımız 2010 yılında kurulmuş bir laboratuvar ve oldukça gelişmiş bir laboratuvardır. Biz burada her türlü minerali ve her türlü cevheri analiz yapıp ekonomik olarak değeri olup olmadığını ortaya koyabiliyoruz. Süs taşları laboratuvarımız var. Elmas dahil bütün değerli ve yarı değerli mineralleri analiz yapabiliyoruz. Mikroskop laboratuvarımız var. Burada da yine minerallerin oluşumlarıyla alakalı çeşitli incelemelerde bulunabiliyoruz. Üniversitemiz bünyesinde 35 bin tane öğrencimiz bulunuyor. Bunun 17 bin tanesi, 11 bin tanesi özür dilerim, yaklaşık olarak yüksek lisans ve doktor öğrencisi. Geri kalanı da lisans öğrencisidir. 14 fakülte ve yaklaşık 50 bölüm bulunmaktadır üniversitemiz bünyesinde. Ayrıca İstanbul Teknik Üniversitesi hepinizin bildiği gibi 1773'te kurulan Türkiye'nin en eski üniversitesidir ve 2 sene sonra 2023'te Maden Fakültemiz 70. yılını, kuruluş yılını, üniversitemizde 250. kuruluş yıl dönümünü kutlayacak. Bu aynı zamanda da çok hoş bir tesadüf olarak Cumhuriyetimizin de 100. kuruluş yıl dönümüne tekabül etmektedir. Bütün bu üç coşkuyu inşallah beraber olarak kutlayacağız. Ben buradan bütün hemşerilerime selamlarımı iletmek istiyorum. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde herhangi bir ihtiyacınız ya da herhangi bir bizim yardımımız olabilecek bir durum olursa lütfen çekinmeden bizleri bulunuz. Burada birkaç tane ordulu hemşerimiz var. Dekan yardımcımız Şener hocamız da burada, aynı şekilde Şener Çalışkan hocamız burada. Diğer fakültede de farklı Ordu'dan farklı bölgelerden insanlarımız, arkadaşlarımız bulunmaktadır. Biz hepimiz inşallah memleketimize hizmet etmek üzere sizlere burada ihtiyacınız her konuda yardım etmeyi taahhüt ediyoruz. Saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.